Çok sağ ol.
Sinan'ın annesi nerede?
İsviçre'de.
Ne yapıyor orada?
Tedavi görüyor bir klinikte.
Psikiyatri kliniği mi?
Yok. Yok. Boşanmamıza yakın bu işte. İyice alkole vurdu da. Zaten erken yaşta da problem yaşamış biraz. Şimdi tedavisi bitmek üzere işte. Sinan'ı onun yanına göndermeye çalışıyorlar.
Sinan için annesinin yanında olmak daha iyi değil mi? Biliyorum yani söylediklerimden hoşlanmayacaksın. Ama bu gidişin bir sonu yok. Sen Sinan'ı alıp götüreceksin, daha nereye gideceğini bile bilmiyorsun. Onun bir geleceği var. Tamam, ben seni anlıyorum.
Sen neyi anlıyorsun ya? Hı? Oğlum benim hayatımdaki tek şey. Benim başka hiçbir şeyim yok. O olmadan bir hiçim ben.
Kusura bakma ama sen zaten bir hiçsin. Bari onun bir şansı olsun.
Ne yapacağım? O herifin kucağına mı bırakayım ben oğlumu? Ne yapayım?
O herif dediğin Sinan'ın dedesi. Adam zengin, saygın biri. Ne yani, niye ki bu düşmanlığın?
Niye mi? Gerçekten bilmek istiyor musun niye? Söyleyeyim mi? O herif daha ilk günden beri düşmandı zaten bana. Polisim ya ben. Ama beyefendinin kendisi İngiliz asilzadesi ya. Kızına yakıştıramadı beni bir türlü. Evliliğimizin altında oydu durdu ilk günden beri. Daha en başından beri düşmandı bana, yeni bir şey değil.
Bu kavganın zararı sadece Sinan'a. Bırak dedesinin yanında büyüsün biraz. Sen kendini toparlarsın, sonra gidip alırsın oğlunu.
Saçmalık ya. Ben ne diyorum? Sen ne diyorsun?
Ne oldu?
Hiçbir şey yok. Gittiler, tamam.
Poyraz, böyle olmaz ki. Yani her siren sesine sıçrayarak yaşayamazsın. Doğru olanı yaptığına emin misin?
Ben hayatımda en son ne zaman doğru bir şey yaptım hatırlamıyorum ki. Hatta doğru ne demek ben onu bile unuttum. Ay ağzını ya. Ben nasıl bu hale geldim? Ne ara her şeyi berbat ettim? Ya benim tek isteğim işime gidecektim, evime gelecektim. Oğlumla futbol falan oynayacaktım.
Sinan çok tatlı bir çocuk. Ben onun için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Sen sadece iyi düşün. Hı?
Baba. Baba gitme ne olur. Baba.
Oğlum.
Baba.
Babacığım. Geldim babacığım, geldim gel.
Baba. Gitme ne olur.
Yok oğlum, bir yere gitmiyorum.
Bırakma beni ne olur. Gitme baba. Ne olur gitme, bırakma beni. Ne olur baba gitme, bırakma beni. Ne olur. Ne olur bırakma beni. Ne olur gitme baba. Baba bırakma beni.
Oğlum tamam. Tamam geçti oğlum, geçti. Baba geldi. Ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Hiçbir yere gitmiyorum. Güzelim oğlum. Sen sakın korkma, hiç merak etme, tamam mı?
Ünsal Bey emniyetten sizi arıyorlar.
Efendim buyurun. Ah, sağ olun. Siz nasılsınız? <laughs> Evet, evde oturuyoruz öyle. Bir şey çıkarsa bizi haberdar edersiniz değil mi efendim? Alakanız için çok teşekkür ederim. İyi geceler.
Kim aradı?
Emniyet müdürü. Bizzat ben ilgileneceğim dedi.
İnşallah bulurlar.
Haber verecekler işte.
Ünsal, sen bu İsviçre işini bir daha mı düşünsen?
Ne bileyim Canan. Önce bir Sinan'ı bulalım da sonrasına bakarız.